Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Evrensel yasalardan süreç yasası hakkında konuşacağız şimdi. Süreç yasası bize der ki A noktasından Z noktasına gidecekseniz en güvenli ve emin yol B, C, D noktalarına uğramaktır. Daha kestirme bir yol var gibi gözükse de çoğu zaman bunlar başarısızlıkla sonuçlanır. Aslında hepimiz günlük hayatımızda pek çok başarı ve hedef tamamlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Bu siyasete atılmak ya da kendi işinizi kurmak gibi büyük hedefler de olabilir. Ee, sabah belirlediğiniz saatte uyanmak ya da işte bir kek yapmak, yemek yapmak, günlük egzersizinizi tamamlamak, ödevinizi yapmak gibi basit ve küçük konularda olabilir. Çoğumuz hedefe o kadar odaklıyızdır ki sürece direkt atlamak isteriz ve sürece hiç önem vermeyiz. Ama aslında süreç yasası bize der ki, e, hedefe ulaşabilmek için hedefi belirlemeli, küçük ve emin adımlarla ilerlemelisiniz. Yani belirlediğiniz hedefi öncelikle küçük adımlara bölmeyi öğrenmelisiniz. Süreç yasası bize sadece işte hedefi küçük adımlara bölmeyi değil, aynı zamanda her hedefi kendi içerisinde tamamlamayı ve bir, bir başarı olarak görmeyi de öğretir aslında. Bu bizim için neden önemlidir? Şöyle düşünün, günlük hayatta yaptığınız bir iş var. Bu işte kendinizi bunu parçalara ayırmayı öğrendiğinizde ve her işi başarıyla tamamlamış gibi her adımdan sonra kendinizi takdir ettiğinizde zihninize başarıyı kodlamış oluyorsunuz. Aynı zamanda süreç sizin için keyifli oluyor. Yani bu şunun gibi aslında, sadece para kazanma amacıyla bir şey satmaya çalışmak, e, para gelmediği sürece süreçten sizi soğutabilir. O yüzden amacınızı direkt para kazanmaya değil de iyi bir satış yapmaya odakladığınızı varsayalım. O zaman hem ürüne hem müşterinize dikkat etmeniz kolaylaşır aslında. Hem kaliteyi arttırır bu yaptığınız işte hem de sizin andan daha fazla keyif almanızı sağlar. Bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Ee, bir sunumunuz var yarın ve siz bu gece çalıştınız ama sadece bu gece çalıştınız ve bir ezber yaptınız. Yarın sunum iptal edildiğinde ve bir hafta sonrasına ertelendiğinde siz bir hafta sonra ya yeniden ezber yapmak zorundasınız ya da başarısız bir sunum geçirmek zorundasınız. Ama eğer bunun yerine siz ezber yapmak yerine süreçten keyif alarak konuyu tam anlasaydınız ve öğrenseydiniz bu zam-, bu, e, böylece sunum bir ay sonra da olsa sizin için fark etmeyecekti. Çünkü o konu zaten sizde olacaktı. Yani siz zaten iyi hazırlanmış olacaktınız. O yüzden hiçbir şey fark etmeyecekti size. Aynı şeyi okul dönemimizde aslında çok güzel örneklendirebiliriz. E, bu bence gerçekten hayatın tam karşılığı aslında. Şimdi okul dönemimizde çocuk olduğumuz için hiçbirimiz uzun vadeli planlar veya hedefler yap-, e, koymuyorduk, büyük hedefler. Tabii ki hepimiz okumayı öğrenmek istiyorduk. Ama ana hedefimiz gün içerisinde öğretmenimizin bize öğrettiği harfi öğrenmek, heceleri birleştirmek, e, ya da kelimeleri birleştirmekti ve günlük ödevlerimizi yapmaktı. Biz ne zaman ki gözümüzü en büyük hedefe diktik ve süreci önemsizleştirdik, bizim için sorun orada başladı. Çünkü düşünün, e, her gün bir harf öğrenerek aslında bir yıl içerisinde bir dilde hem okumayı hem yazmayı öğrendik hepimiz. Bu aslında sürecin ve küçük adımların ne kadar önemli olduğunun bir göstergesi.
Ama erişkin hayatımızda muhtemelen ikinci ya da üçüncü dili öğrenmekte zorlanıyorsunuz. Çünkü o sürece katlanacak tahammülünüz yok. Çünkü çocukluktaki o heyecanı, coşkuyu, sürecin önemini, süreçten alınan keyifleri atladınız. Direkt dil öğrenmek istiyorsunuz ve bir ay çalıştığınızda bir ay sonrasında, e, yeterli görmediğinizde kendinize hemen vazgeçiyorsunuz ve sizin için zor olduğunu düşünüyorsunuz. Ama aslında zor değil çünkü zaten bir kere yaptınız. İsterseniz yeniden yapabilirsiniz. Burada iki durum arasındaki tek fark şu. Çocukken sadece günde ve andaydık. Yani o gün için elimizden gelenin en iyisini yapmakla ilgileniyorduk ya da yapmamakla ilgileniyorduk. Asla uzun vadeli ben okuma öğrenmeyeceğim ya da ben okumayı gerçekten çok iyi öğreneceğim gibi bir motivasyona sahip değildik. İstemememiz başka bir şey, okumak istiyorduk ama sürekli aklımız orayla meşgul değildi. Biz sadece günle ve anla meşguldük. Bunu şöyle düşünmenizi istiyorum. Aynı bir inşaat mevzusu gibi. Temel atılana kadar biraz inşaatın yapılışı uzun sürer. Ama ne zaman ki temel atılır, sağlamlanır. İlk kat çıktıktan sonra bir anda diğer katların çok hızlı tamamlandığını fark edersiniz bir inşaat izlediyseniz eğer. Aynı oradaki gibi her konunun kendi içinde bir kırılım noktası vardır. Ne zaman ki siz o kırılım noktasını aşarsınız, sonra her şey inanılmaz bir hızla gelişir. Aynı işte okuma yazma öğrenmek gibi harfleri öğrendikten sonra onları birleştirmeniz çok kısa bir zaman aldı. Hayat her konuda, hemen her konuda böyle işliyor. Burada, e, şunu yapabilirsiniz. İşte başlangıçlar için süreci görmezden gelmemeyi öğrenmek için bir ay boyunca yaptığınız her küçük eylemi süreçlere, yani adımlara bölün ve her süreç kendi içerisinde tamamlandığında kendinizi takdir edin. E, bu size biraz saçma gelebilir ama ben bu yasayı hayatıma uygulamaya çalışana kadar, başlayana kadar kendim de bu pratiği yaptım. Günlük giyinmek gibi basit eylemleri bile adımlara bölüyordum zihnimde ve sonrasında çal- yapmaya başlıyordum. Yani normalde otomatik pilotta giyiniriz, işte dolabı açarız, bir şey alırız, üstümüze geçiririz. Ama ben bir ay boyunca şöyle yaptım. Ee, evet, şimdi giyinmek istiyorum. Önce kıyafetimi seçeceğim, sonra gömleğimi giyeceğim, sonra pantolonumu giyerim, sonra çorabımı giyerim, sonra saçımı toplarım, sonra bilmem ne yaparım falan filan, böyle bütün adımları zihnimde geçirip her adım bittikten sonra da aa, bu adımı çok kolay tamamladım, tebrikler diyordum. Biraz çocuk oyuncağı gibi gelebilir size. Yani çünkü nedense insanlar uygulamalar çok kolay ya da basit olduğunda etkisinin güçlü olmayacağını düşünüyorlar ve yapmıyorlar. Aslında bu söylediğim uygulama günlük hayatınızda üç ya da beş işte bile uygulasanız on saniyenizi yirmi saniyenizi almayacak bir uygulama. Ama biliyorum ki çoğunuz yapmayacaksınız. Çünkü basit olduğunda sanki etkisi azmış gibi geliyor insanlara. Ama aslında etkisi çok yüksek çünkü neden? Zihniniz bir yol öğreniyor. Hem hedefleri adımlara bölmeyi öğreniyor ve bunu sürekli tekrar ediyor. Hem de her adımdan sonra kendinizi takdir etmeyi öğrendiğiniz için bir yerden sonra, e, kendinizle konuşma şekliniz hem pozitife dönmüş oluyor hem de zihninizde başarı için otomatik bir yol oluşmaya başlıyor. Burada şöyle düşünün. Bilinçaltınızda geçmişte işte ya, e, yasalardan işleyen kalıplar yasası ile ilgili negatif kodlarınız olduğunu varsayın. Bunun tek yolu yerine yenisini koymak. Yani sizin kendinize sürekli başarılı olduğunuzu e, söylemek. Ama bu başarılı olduğunuzu söyleyebilmeniz için zihin, yani bilinçaltınızda aptal değil. Oturup hiçbir şey yapmazken ben başarılıyım, ben başarılıyım demenizin ya da bir olumlama dinlemenizin etkisi olmaz. Orada zihin şunu ister, duygu, düşünce ve davranış üçlüsünü eşlemenizi ister ki bilinçaltınıza bu bir kayıt olarak gidebilsin. Siz şimdi her küçük adımı tamamladığınızda gerçekten kendinizi tebrik ederseniz, bu ilk başlarda size saçma gelse bile, bir düşünce tamamlanmış olacak. Tebrik ettiğinizde o neşe ya da mutluluk ya da kendinizle gurur duyma hissini de çağırabilirseniz duyguyu da tamamlamış olacaksınız. E, zihniniz gerçekten o adımı öncesinde planladığınızı ve yaptığınızı da görüyor. Yani eylem kısmı da okey. O yüzden bu kaydın, e, on bin tane olumlama dinlemek yerine, e, bir ay boyunca sadece herhangi bir konuda bile bu adımı sürekli tekrarlasanız çok daha fazla etkisi olacaktır zihninizi başarıya koşullamakta. Aynı zamanda süreçten keyif almak için de. E, bunun için şöyle bir örnek verebilirim. Yani postacı olduğunuzu düşünün. Her gün, e, sadece işini tamamlamaya çalışan, sonuca odaklanmış, işte hızlı adımlarla yürüyen, belki hayata veya yaptığı işe lanet eden bir postacı mı olmak istersiniz? Yoksa her adımını keyifle atan, şehrin manzarasını izleyen, karşılaştığı insanlarla sohbet edip andan keyif almaya çalışan bir postacı mı olmak istersiniz? İkisi arasındaki bence tek fark bu. Süreç yasasının keyfini çıkarmak, andan keyif almak ve kendinizi takdir etmek için verdiğim uygulamayı denemenizi şiddetle rica ediyorum sizden. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki yasada görüşmek üzere. Hoşça kalın.